Kütahya neye karşılık yirmi tane Kütahya ediyor? Kütahya'nın sıfırdan inşaatı neye karşılık oluyor? Merak ediyorsanız haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Türkiye'nin dış borcu yirmi tane Kütahya ediyor. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mesut Doğan'ın katılımları ile Mart ayı Kütahya İl Divan toplantısı gerçekleşti. Mesut Doğan bir yılda kur farkından dolayı meydana gelen borç yükü hakkında açıklamalarda bulundu. Bir yılda kur farkından dolayı meydana gelen borç yükünü anlatan Mesut Doğan, acı ama gerçek tespit. Türkiye'nin iki bin yirmi sonu dış borcu dört yüz elli milyar dolar. Dolar Nisan iki bin yirmide altı lira altmış kuruş. Nisan iki bin yirmi birde sekiz lira on yedi kuruş. Bir yılda aradaki fark bir lira elli yedi kuruş. dört yüz elli milyar dolar çarpı bir lira elli yedi kuruş eşittir yedi yüz altı nokta elli milyar lira. Sadece kur artışından dolayı Türkiye'nin kaybı parayla yedi yüz altı nokta elli milyar Türk lirası. Maliyet fiyatı iki yüz bin liralık apartman dairesi fiyatıyla bakarsak yedi yüz altı nokta elli milyar Türk lirası bölü iki yüz bin Türk lirası eşittir üç milyon beş yüz otuz iki bin beş yüz adet daire parası. Bu da yaklaşık yirmi tane Kütahya'nın sıfırdan inşaatı demektir ifadelerini kullandı.
iki bin yirmi yılı sonu itibariyle dış borcu açıklandı. Borcumuzun toplamı, dış borcumuzun toplamı dört yüz elli milyar dolar. Bu borcun büyüklüğünden hiç bahsetmeyeceğim. Sadece Türkiye'nin ekonomik olarak nasıl bir kıskacın altında olduğu anlaşılsın diye söylüyorum. bir Nisan iki bin yirmi tarihinde dolar altı nokta altmış kuruştu. altı nokta altı liraydı. Bugün bir yıl sonra bir Nisan iki bin yirmi bir yılı içerisindeyiz. Şu anda dolar sekiz nokta on yedi kuruş. Dolar ne kadar artmış? bir nokta elli yedi T L artmış. Sadece bu artıştan kaynaklı dış borcumuzun sırtımıza yüklemiş olduğu yük bir yılda yedi yüz yedi milyar arttı demektir. Böyle bir ülke iflah olur mu ya? Borca dokunmuyorsun. Borç sabit. Buna rağmen sadece T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesinden dolayı bir yılda dış borcumuzun sırtımıza yüklemiş olduğu yük yedi yüz yedi milyar lira artmış. Tabii yedi yüz yedi milyar tabiri kullanmak kolay, basit ama bunun ne anlama geldiğini ifade etmek için söylüyorum. Bugün Türkiye'de maliyet anlamında bir dairenin maliyeti ortalama iki yüz bin liradır. Peki bir yılda dolar yükseldiği için kaybettiğimiz paranın miktarını daireye çevirdiğimiz zaman ne anlama geliyor? yedi yüz yedi milyar bölü iki yüz bin eşittir üç milyon üç yüz elli bin daire demektir. Kütahya'nın nüfusu ne kadar? beş yüz yetmiş yedi bin. Hane sayısı kaç? yüz seksen bin. üç milyon üç yüz elli bin bölü yüz seksen bin demek yirmi tane Kütahya demektir.
Bunun ötesinde söyleyecek bir şey yok ki. Sadece doların artmasından dolayı, dış borcumuzun da dolar üzerinde olmasından dolayı oluşan bir yıllık farkın yükü yirmi tane Kütahya'yı sıfırdan inşa etmeye bedel demektir.